Muhterem arıcı arkadaşlarım, bu gördüğünüz gibi, bunu biz kutusundan da biliyoruz, bu kutu kafes, daha doğrusu ana arı kafesi. Saf Kafkas bir ırgın. Gürcistan'dan gelen bir arının kafesi. Geçen yıl yaptığım bölmelerden, yani 2021'in arısı bu. Hiç tüketim de yapmıyor. Yani yaklaşık 20-25 gün önce verdiğim, belki de daha fazla oldu, iki şeker ve de kek var üzerinde bir tane. Tüketememiş onları. Şu çerçeveyi de alacağım ben bundan. Bal olmasına rağmen biraz onda. Şu çerçevede de bal var ama boş sayılır. Az miktarda arı var onda. Kanat çırpıyor. Evet. Normalde kanat çırpmak biliyorsunuz anasızlık işareti olabilir. Ama bu arı bu günde, bu saatte, bu ayda değil kanımca. Ama yine de ben bunu keke gidiyor ama çok aktif değil. Hava şartları müsait değil tabii aktif olması için. Bunda bildiğim kadarıyla şey vardı. Kireç hastalığı var. Ondan dolayı da gerilemiş olabilir. Sarımsak koymuştum ona. Daha önce de bahsetmiştim. Sarımsakla beraber kireçle mücadele edildiğini söyledi bazı arkadaşlar. Fakat ben bir sonuç aldığımı düşünmüyorum ondan. Çünkü halen devam ediyor. Arıda bal var. Kovanda bal var. Çok siyah bir ırk bu biliyorsunuz. Kafkas'ın belirgin özelliklerinden bir tanesi. Hiçbir kemerinde sarılık yok. Renk yok. Tamamen siyah bir ırk. Melez değil yani. Bunun işte dezavantajı söylediğim gibi yumurta atma şeysi çok zayıf. Özellikle sonbaharda ve kışta.
Mamafi şu anda bunda yumurta var. Daha önce sıkıştırmıştım biraz. Yumurta var bunda ama acaba sağlıklı mı? Sağlıklı. Kurçuk da var. Tabii gün dönümünden sonra bahsetmiştim daha önce Ocak ayındaki bir videomda. Arılar yavruyu genişletmişti ama aniden bastıran soğuklar bu durumu etkiledi haliyle. Yani attıkları yumurtayı da sökmüş olabilirler. Bu arıyı da polenle biraz polen kekiyle takviye etmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü polen şu ana kadar göremedim. Bu 2020'nin anası bundaki ana. Bu yıl değişecek. Bunu daha önce söylemiştim, yine tekrar ediyorum. Çünkü bu yaşlandı. Az önce videonun başında yanlış bir bilgi vermiş oldum size demek ki. 2021 değil, 2020'nin. Bunda az miktarda polen var. İşte havayı müsait bulduğu ölçüde polen aslında oluyor dışarıda fakat hava şartlarından ötürü alamıyor. O nedenle sağlıklı bir yavrulama düzeni de olmuyor arıda. Onun için ben buna şimdi bir polen keki vereceğim. Normal kek bu işi halletmiyor. Evet. Hiç huysuzlanma. Evet. Şu varroa kekini koyalım. Değerli arkadaşlar, polen kekini bunu şu şekilde vereyim ben. Mevcut kekteki boşalmış olan kısma dökerekten bunu vereceğim. Şunları da ayrıca koyayım.
Bunun sonucunu da sizlerle paylaşacağım. Arıya bunun büyük faydası olacağını düşünüyorum. Yavru faaliyetinde destek olacak ona. Evet, bu şekilde. Bir çerçeveyi de almış oldum ondan. Biraz daha taratmış olduk onu. Böylece bununla ilgili de işlem tamam diyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şimdi şu kovana da bir bakalım. İnşallah güzel bir manzarayla karşılaşırız. Bu arımız da uyanık. Uyanık ve üzerinde meşgul olacağı, eğleneceği hiçbir şey yok. Yani şeker veya kek cinsinden hiçbir şey yok. Şurup da vermeyeceğime göre şunu ben arka tarafa alayım ve bu köpüğü ileriye alayım ki evet, yavrulama faaliyetine bir desteğimiz olsun. Kıymetli arkadaşlar, koloniye de Ne yapacağım? Yani ortalama olarak bütün arılardaki polen durumu aynı. Dolayısıyla polen takviyesi bu şekilde yapmakta hiçbir iş görmüyorum. Biraz şöyle bir riski var bunun, akma yapacak. Dolayısıyla ümit ediyorum. Şimdi çok katı yapamadım bunu. Ama olsun. Şöyle biraz yayaraktan en azından belli bir yerde yoğunlaştırmadan aynı yere fazla akmasını da önlemiş oluruz eğer akacaksa. Ama zannediyorum ki bunu arılar kısa bir sürede alıp göze dolduracaklar. Balı var. Dolayısıyla başka bir kek falan vermeyi düşünmüyorum ona. Sadece polen kekiyle beraber iktifa ediyorum. İzlemenizi, beğenirseniz beğeni butonuna basmanızı, takip etmenizi rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.